Derdimiz bizim geçim. Derdimiz bizim ailemiz. Derdimiz bizim vatanımız. Değerli arkadaşlar, bizi yıllardır sağ sol, Alevi Sünni tam yarım asır devam etti bu film. Şimdi baktılar bu film tutmuyor. Aile yapımızın temeline dinamit koyuyorlar. Dinamit koyuyorlar. Öyle bir tehlikeli oyun ki aile vatan gibidir. Aile kan gibidir. Aile su gibidir. Aile yoksa bir şey yok ki. Nereye sığınacağız? Ailemize sığınacağız. Sen şimdi bu ülkede zengin tabii ki olacak. Bacası tütmesi için biz katkı sağlayacağız. Oraları, bak arkadaşlarım burada sanki benim işçinin evi gibi biz bakıyoruz. Daha çok kaliteli üretelim, daha çok güzel yapalım, daha çok kazansınlar. Aynen dün de öyle bakıyorum, bugün de öyle bakıyorum. Bir günden bir güne ne bir tezgahı kırarız, ne bir cam kırarız. Bundan rahatsız olanlar da var bizden. Diyor ya eylem öyle olur mu? Nasıl olur? Askerle kavga edeceksin, polisten. Asker kim ya? Polis kim? on gün evvel Aydınlı binbaşı Kemal fidan gibi toprağa verdiler. Ne için? Bu ülke için. Her gün dört tane işçi ölüyor, dört tane de askeri de polisi de bu ülke için ölmeye devam ediyor. Onun için kamu sözleşmeleri önümüzde, vergiyi anlattı Sayın Bakanım, parti başkanları, herkes anlattı. Böyle bir vergi sistemi olur mu ya? on iki ay çalışıyoruz, iki ay vergiyi alıyorlar. Kapı kapı anlatıyoruz, duyan yok, gören yok. Duymamakla devam ediyorlar. Bir ülkenin ekonomik politikası olur mu? Tabii ki olur. Ama o ülkede sosyal politika yoksa o ekonomik politikayı götüremezsin. Üç gün sonra duvara toslarsın. Onun için bir an evvel işçinin, emeklinin dar ve sabit gelirinin talebine kulak vermek lazım.